Peki yine de insan hani böyle bir rol oynarken mutlaka bir düşünür. Yani kendine sorar diye tahmin ediyorum. Ya böyle bir şey başıma gelse. Mesela bu soruyu hiç sordun mu kendine?
Geldi.
Geldi mi?
<laughs> Geldi, evet geldi.
Gerçekten mi?
Üniversitedeyken geldi.
Aa, ben de sanki şimdi <laughs> ne kadar normal bir şeymiş gibi konuşup konuşup şimdi birden olağanüstü bir şeymiş gibi bir tepki verdim.
Yani <laughs>
Sanki hayatın içinde böyle bir şey yok gibi.
geldi yani erkek arkadaşımla çok yakın bir kız arkadaşım birlikte oldu ama orada ben tepki gösteremiyorum ya.
Ne oldu mesela yaklaşım?
Olan bir şeyin oldu çünkü, değil mi? Oldu bitti. Keşke olmasaydı ama oldu. Buna mümkün mertebe ne kadar en az canımı sıkarım ya da sıkmam. Kendimi bu durumdan nasıl izole ederim? Zaten beni sevmeyen bir adam. Zaten çok karşı tarafa ilgi duymasa arkadaşım böyle bir şey yapmaz diye düşündüm. <laughs> Mutlularsa mutlu olsunlar, bana ne?
Arkadaşını kayırıyorsun ama şu an.
Zaten benim kaderimde kısmetimde yokmuş bu derim. Arkamı döner giderim. Oyalanmam orada yani, enerjimi kirletmem.